Hani Tamam, olur, tamam. Bülten gibi değil de özel gibi olunca daha
Herhalde
yok. Ya da verin.
Bunu yeni Ayşe ama siz bana da
Röportajlar yapmak isteriz.
Ortalama yüz elli ila yüz seksen kilogram dekara verimleri var. Aynı zamanda e, liflik ketenlerde hasat dönemleriyle bağlantılı olarak hem tohum hem lif elde edebilme seçeneğimiz var. Bu da üreticilerin bitkinin hem tohumundan hem saplarından hem geri kalan e, toprakta kalan kalıntılarını da işlemede ve hayvan beslemesinde kullanabildikleri için değerlendirme açısından alternatif bir ürün olarak sunulmuştur. Sulama ihtiyacının olmayışı tamamen e, kışlık ektiğinizde doğal yağışlarla yetişen, artan maliyetlerle kıyaslandığında çiftçiye maliyeti olmayan bir ürünümüz.
Üretim yapan kadınlarla bir araya gelebiliriz.
Kadının güçlenmesi, bölgenin güçlenmesi diyoruz. Ve bütün çalışmalarımızda kadınları güçlendirmek ve ketenin bu güçlenmedeki fonksiyonunu öne çıkarmak üzerine çalışmalar yapıyoruz.
Gerçekleştirme fırsatı bulduk. Bir husus daha var. Özellikle aramızdaki Anadolu'da yaygın olarak tarımı yapılan bir ürün. Büyüklerimiz bunları topla. İnşallah bu çok önemli bir örnek. İnşallah bütün ürünler.
Aile işçiliğiyle sürdürülen bir sistem, dolayısıyla oldukça zahmetli bir ürün. Görsel olarak aslında tarlada çok güzel bir, e, güzel bir görsel şenlik olacağını düşünüyoruz. Kapsülleri de aynı şekilde balıklardan diyelim. İç kısımda işte bağırsaklar, kemik yapımız, bağışıklığımız, romatizma, bunlar sanayi adımlarını geliştirebilmek, insanları elde ettikleri ürünlerin doksan sekiz Cumhuriyeti mantarı toplaması olan bir